Demek o gafil sizin icadınızın planlarını çaldı, hem ağam?
Aha. Çaldı namussuz. İşte biz de o yüzden onu ararız.
Vay hilebaz vay. Siz hiç telaşlanmayın ağam. Şayet o planları yanına almadıysa muhakkak burada bir yerdedir.
Burası onun odasıydı demek.
Öyleydi.
İyi hadi tamam, dağılıp arayalım.
Hocam tam olarak neyi arayacağız?
Ben de bilmiyorum. Belki bir mektup, bir defter. Onun hangi deliğe girdiğini bulabileceğimiz herhangi bir şey.
Sen de mi mühendis olmak istiyorsun Nasuh kardeş?
Daha karar vermedim. Cebirde iyiyim. Minyatürde daha iyiyim tabii. Ama gönlümde cenk etmek de var tabii.
Belki hepsini birlikte yaparsın.
Nasip. Önce şu uğursuz mühendisbaşını bir bulalım da.
Vay be! Demek beş yüz yıl öteden gelirsiniz ha? beş yüz yıl! Ee, neler var o zamanda anlat hele.
Vallahi dedeciğim neler yok ki. Dur bir düşüneyim. Heh. Mesela uçak var.
Bu uçaklar Oğuzların boyu mudur? Bozoklar, üçoklar.
Ay, ay çok özür dilerim dedeciğim. Dalga geçmek istememiştim. Vallahi bildiğin uçak diyeceğim ama bilmiyorsun ki. Ya böyle, böyle uçuyor böyle. Ya böyle içinde insanlar var, teneke parçasından oluşuyor. Göçmen kuşlar gibi düşün.
E, bu kuş nereye gideceğini nereden bilir?
E göçmen kuşunda bir kaptanı var tabii. Ona da pilot diyorlar.
Pilot. Hasbinallah. E, başka daha neler var? Anlat hele anlat.
Ne var?
Uzay mekiği var mesela.
Uzay mekiği var mesela. Anlayacağım lisanda konuşsana zevzek.
Hiç. Bu yeni nesil böyle. Hep bir yabancı dil hayranlığı. Ee, nasıl anlatayım dedeciğim? Ha, fezaya gidiyor. Yani uçak yerden kalkıyor, semayı deliyor, fezaya gidiyor.
Aman ya Rabbi. Sema delindiyse melekler yere düşer. Düştü mü?